Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerini, en özel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.